Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Öncelikle bugün Berat Kandili, hepinizin Berat Kandili mübarek olsun. Bugün açık lise olarak sınav sonuçlarınızın da açıklanmasını bekliyoruz. En azından kredilerinizin yüklenmesini bekliyoruz. Öğrenci sisteminize, öğrenci sayfanıza baktığınızda kredilerle ilgili veya derslerle ilgili herhangi bir gelişme olmadığını görüyoruz. Peki bugün herhangi bir gelişme olmaz mı? Bu saatten sonra herhangi bir gelişme olur mu, olmaz mı? Olabilir arkadaşlar. Akşam saatlerinde de herhangi bir gelişme olabilir. Yani kredileriniz açıklanabilir, sonuçlar komple açıklanabilir, her şey olabilir. Aslında biz şu saate kadar kredilerin açıklanmış olacağını düşünüyorduk ama hala sisteme baktığımızda herhangi bir gelişme olmadığını görüyoruz. Tabii az önce söylediğimiz gibi bu saatten sonra da gelişme olabilir. Kredileriniz yüklenebilir, kredi bölümleri açılabilir veya sonuçlarınız komple de açıklanabilir. Bugün önümüzdeki saatlerde de herhangi bir gelişme olmazsa kredilerinizle ilgili veya sonuçlarla ilgili yarına da kalabilir. Sınav sonuçlarınız veya kredileriniz yarın da yüklenebilir, yarın da gelişme olabilir. Ancak biz bugün bekliyorduk. Bugün herhangi bir gelişme maalesef olmadı şu saate kadar. Tabii önümüzdeki saatlerde de herhangi bir gelişme yine olabilir ama biz şu ana kadar kredilerinizin en azından açıklanacağını düşünüyorduk. Sisteme baktığınızda, öğrenci sayfanıza baktığınızda herhangi bir gelişme şu ana kadar olmadığını görüyoruz. Sınav sonuçlarınız veya kredileriniz bugün yüklenmedi, herhangi bir gelişme olmadı diyelim. Peki yarın herhangi bir gelişme olur mu yoksa haftaya mı kalır, önümüzdeki haftaya mı kalır sonuçlarınız? Gelecek haftaya kalacağını biz açıkçası düşünmüyoruz. En geç yarın, bugün olmazsa en geç yarın sınav sonuçlarınızın veya kredilerinizin yükleneceğini, sistemde bunları görebileceğinizi düşünüyoruz. Aslında biz bugün en azından kredilerinizin yüklenmesini bekliyorduk ama henüz bir gelişme olmadı. Belki de şu şekilde de yapabilirler. Sınav sonuçlarını toplu halde de açıklayabilirler. Diğer sınavlara baktığımızda öncelikle kredilerinizi yüklüyorlardı. Daha sonra mezun olanları mezun ediyorlardı ve daha sonra da toplu halde sınav sonuçlarını açıklıyorlardı. Bu da birkaç güne yayılıyordu ve bu durumda öğrenciler biraz panik oluyorlardı. Kredilerini doldurmuş, mezuniyet şartlarını sağlamış olan öğrenciler de hemen mezun yazmadığı için panik oluyorlardı. Bunu ortadan kaldırmak için toplu halde belki de sınav sonuçlarınızı açıklayacaklar. Belki de o yüzden henüz kredilerinizi açıklamadılar. Aslında doğru olan da o şekilde sınav sonuçlarınızın toplu halde açıklanması. Ancak açık lisenin sınav açıklama şekline baktığımızda önce kredileri yüklüyordu, daha sonra mezun olanları mezun ediyordu. En sonda toplu halde sınav sonuçlarını açıklıyordu. Geçmiş sınavlarda sonuç açıklanma işlemleri bu şekilde oluyordu. Belki de bu sınavda bunu uygulamazlar da toplu halde sınav sonuçlarını açıklarlar. Bu yüzden de henüz kredilerinizi açıklamamış olabilirler. Bu da bir ihtimal. Ancak kredilerinizin veya sonuçların toplu halde bugün veya yarın açıklanmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an itibariyle durum bu şekilde. Bugün günlerden Perşembe, saate baktığımızda da 17.30 civarı. Şu an itibariyle sisteme baktığımızda sonuçlarla ilgili herhangi bir gelişme olmadığını görüyoruz. Gelişmeler oldukça yine sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.